Cemal sen beni beklemekten bıkmadın mı hala?
8 sene bıkmadım. 2-3 günde de bıkmam herhalde. Asu. Bak. Sana yemin ederim ben babanın parayı Öykü'ye bıraktığını bilmiyordum. Ya ben babanın Öykü'yü bildiğini bile bilmiyordum.
Neyse Cemal tamam. Bırak kapandı artık o konu, boş ver.
Kapandı mı? Nasıl yani, her şeyi bırakıp gidecek misin?
Gideceğim. Sıktı beni İstanbul. Boğdunuz beni.
Gidemezsin.
Niye? Niye? Niye ya niye? Cemal beni bir sal artık ya. Bir sal beni. Ya bir nefret etsene benden. Ben sana neler yaptım oğlum, bir nefret et benden. Bir kere de sen çek git ya. Bir tekme de sen at. Bir rahat bırak artık beni ya. Demir, Demir dur. Demir dur ne olur Demir.
Git diyorum sana. Git diyorum, defol, istemiyorum seni.
Hepimiz birbirimize düşman.
Ne zaman iş?
Bu akşam.
Nerede?
Tarabya. Bu sana bahsettiğim bir ev vardı ya. Kasa doluymuş. Envai çeşit taş varmış. Bu akşam Demir, Uğur, ben gidip halledeceğiz. Oradan gelecek para bize yeter de artar bile. Artık hayatımıza bakalım be. Ha? Böyle beladan uzak falan. Sadece ikimiz. Kızım. Ben seni çok seviyorum ya.
Alo. Ben bir ihbarda bulunmak istiyorum. Bu akşam Tarabya'da bir soygun yapılacak.
Gidemem. Sen de gidemezsin. Hakkın olan parayı alacaksın.
Zaten o para çocuğa bırakıldı, bana değil.
18 yaşına kadar. 18 yaşına kadar yanında tutacaksın çocuğu. Hepsi bu. Ya bir bakıcı tutarsın yine atarsın başına. Bir avukat tutalım. Araştıralım bakalım nasıl oluyormuş. Bak sana söz veriyorum. Tek kuruşunu bile yedirmeyeceğim. Bütün para senin olacak. Ya da vereyim ben sana bilet paranı. Sen de çek git. Karar senin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.